E, bütün ruhsatları var. Bütün belgelere sahip. Meslektaşımız diyor ki ben bu işi yapamayacağım diyor. Yapmayacağım diyor artık yeter. Ben bu müesseseyi devredeceğim. Meslektaşımız müesseseyi devredemiyor. Yerel yönetim bunun ruhsatının devrine izin vermiyor. Şimdi düşündüğün zaman bir nevi meslektaşımız bu işi mecbur yapmaya, mecburiyet çıkıyor bu sefer işin içine. Yani devir hakkı yerel yönetimler tarafından kapalı. E baktığın zaman konjonktüre yeni bir sıfırdan bir ekmek fırını açmaya kalk. E, mesken üstünde mesken olmayacak.
Dünya para, izin onaylı ruhsatlar.
Tabii yani izin alman için üstünde mesken olmayacak. Yan taraflarında bitişik mesken olmayacak. Böyle bir detay istiyor senden. Ama sürece baktığın zaman da mevcut fırını devredeceksin. Ona da diyor devredemezsin. Ruhsat devri vermiyor. Şimdi burada büyük çelişkiler var. Meslektaşlarımız bu konuda çok sıkıntı. Sıkıntılar yaşıyoruz yani biz. Yani demin anlattım. Diğer şeye de baktığımız zaman adam rahatlıkla pazarda, bahçede satışlar yapıyor.
Avrupa'da nasıl? Pekala biz Avrupa'ya bakıldığında Türkiye'den, tabii yurt dışına da gidiyorsunuz, geziyorsunuz, görüyorsunuz, fuarlara öncelikle gidiliyor. Bununla ilgili Türkiye özellikle unlu mamullerde hangi aşamada, standartlar noktasında ne taraftayız, nereye doğru gidiyoruz?
Yani ülkemiz e, şu an unlu mamuller konusunda iyiye doğru gidiyoruz. Biz yurt dışı ziyaretlerimizde, fuarlara katıldığımızda e, gözlemlediğimiz üretimlerin yüzde doksanı artık ekşi mayalı. Ekşi mayalı üretimler.
Ne demek?
Yani ne de önler. Yani ekmeği kaliteli yaparsak işte ekşi mayalı, daha kaliteli, daha iyi undan şekilde yaparsak biz burada israfı da önlüyoruz aslında. Ürünü kaliteli yapmışsın.
Biraz pahalı ama ama israf önlüyor.
İsrafı önlüyorsun. Bu ülke ekonomisine de değer katıyor. Vatandaşımız açısından sağlıklı ekmek yiyor. Bunların hepsi birbirine bağlı.
Evet. Ee, Ömer Bey demiş ki e, sektörde böyle öncü firmalar var ama işte biz sokakta satılan simitle pastanedeki yapılan simit arasında da farklar oluyor. Ya, önemli bir soru. Neler söyleyeceksiniz diye. Hakikaten böyle bir fark var. Pastane simidiyle normal simit, bu işte Bursa'da da satılıyor. Ankara simidi olarak tabir edildiğimiz simit ve pastane simidi arasında fark var. Neden var?
Ya şimdi simit belli birkaç çeşit var. İşte pastane simidi, İstanbul simidi, Ankara simidi.
Ha, evet.
Yani sokakta satılan simitle pastanedeki satılan simit lezzet olarak mı soruyorum? Tam şimdi ben soruyu anlayamadım ama kalite olarak tabii ki pastanede satılan simit daha hijyenik koşullarda.
Satıldığı zaman daha tercih edilme sebebidir diye düşünüyorum ben.
Belki pekmezden mi? Ben yani çocukluğumda ben de simit satmıştım. Hatırlıyorum, pekmezden dolayı mı acaba? Aklıma geldi şimdi. Sizde de pekmeze bandırılıyor değil mi?
Pekmeze bandırılıyor. İncir pekmezine.
Ama incir pekmezi. Orada dut pekmezi miydi? Bu yirmi yıl öncesine gittim yani.
Dut pek...
Sayeniz, sayenizde Serdar Bey hakikaten. Evet. E, Avrupa dedik. Mesela Avrupa'da unlu mamullerle ilgili mesela neler ön plana çıkıyor? Bizde damak lezzeti, onların damak lezzeti nedir efendim? Ve ücret noktasında kıyaslandığınızda herhalde ben Avrupa'da gördüğüm için ben de işte diğer ülkelere gittiğimizde orada biraz daha pahalı gibi geldi bana.
Yani şimdi Avrupa'da ya da dış ülkelerde unlu mamuller biraz daha bizim ülkemizle kıyasla fiyatlar biraz daha yüksek. Ama burada yani unlu mamuller tüketiminde bakmamız gereken şey bence fiyat değil Necmi Bey. Yani biz e, fiyata bakmamamız lazım. Biz burada nasıl sağlıklı ürün, nasıl kaliteli ürün, müşteriyle bunu biz nasıl buluşturabiliriz? Biz bununla bence bakmamız lazım ki sağlıklı ürün tüketelim, nesillerimize sağlıklı ürün aşılayalım, sağlıklı ürün çeşidi oluşturalım. Bu şekilde çalışma yapmamız bizim için daha sağlıklı olacaktır.
Yani biz Avrupa'nın gerisinde değil, önündeyiz diyebiliriz sektörle alakalı.
Yani
Evet, mesajlar gelmeye devam ediyor. Turan Demirci, Serdar Bey'e sorar mısın şehrin doğusunda şube açacak mı? Turan Demirci başarılar demiş. Buradan da Turan Bey'e de sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim.
Turan Bey sorusu için teşekkür ederim. Ee, biz e,
Tabii şehrin doğusu batısı fark ediyor. Siz de biraz işte batıya yakın tabii şubeler daha fazla gibi merkezde olmak üzere.
şimdi biz Bursa'yı şöyle adlettirmiyoruz hiçbir zaman. İşte Bursa'nın doğusunda şubeleşelim ya da Bursa'nın batısında şubeleşelim. Biz Bursa'yı bir bütün olarak görüyoruz. Bu da şubelerimizin konumlarıyla itibari bellidir yani. Şimdi bizim heykelde Bursa'nın merkezinde yaklaşık üç tane şubemiz var.
Evet.
Ee, Yıldırım bölgesinde bir tane şubemiz var. Osman Gazi'de iki tane şubemiz var. Nilüfer'de şubemiz var. Gemlik ilçemizde şubemiz var. Biz hiçbir zaman e, Bursa'yı doğusu, batısı, şuraya yatırım yapalım, buraya değil. Bizim amacımız Bursalı hemşerilerimizi nasıl sağlıklı ürünle buluştururuz, nasıl kaliteli ürünle buluştururuz. Biz bunun çabası içerisindeyiz. Bizim amacımız gıda mühendislerimizin eşliğinde vatandaşımıza sağlıklı ekmek yedirmek, kaliteli ekmek yedirmek.
Evet. Ekmek satmaya devam ediyorsunuz.
Tabii.
Asıl yola çıkmanız zaten dedenizle ekmekle, rahmetli dedenizle.
Ekmekte.
Evet, e, süreç dahilinde özellikle E, pastacılarla ilgili ve işte vatandaşın bir bakışı var. İşte bazı hocalar çıkıyor diyor ki özellikle gündemde olan medyadaki hocalar, aman ekmek yemeyin. Ne yiyeceğiz? İşte tahıllı yiyin, tam tahıllı yiyin. Siz de iki bin on beş yılında ödül aldığınızı söylediniz. Ekonomiye değer katanlar inovasyon ödülü. Yani vatandaş ne yapacak? Ekmek yemeyecek mi kardeşim? Ne ekmek yiyecek? Siz bir anlamda da tüketicisiniz. Burada Paşa'yı da görüyoruz ufaklığı da. Ee, oğlunuz da burada maşallah. Mavileri de giyinmiş. Neydi ismi?
Enes.
Ha, Enes de gelmiş. Enes hoş geldin. Hoş bulduk. İyi misin? Ekmek yiyor musun? Yiyorsun, tamam. Yani burada nasıl bir e, vatandaş e, yol haritasını çizmesi gere- gerekiyor?
Şimdi
Yani ya illaki normal ekmek almasın mı? Normal tam buğdaylı mı alsın? Veya ben